Söyle hadi, ne söyleyeceksen söyle. Dök içini. Bakalım devlet seni nasıl yetiştirmiş.
Kes lan sesini.
Kızma ya bu kadar. Niye kızdın ki? Yoksa aylarca gözünüzün içine baka baka sizi nasıl kandırdım mı aklınıza geldi? Üzülme ama Cihangir ya. Kimse anlamadı bak. Ablan Neslihan bile.
Oğlum bak onun adını ağzına alma, senin kemiklerini kırarım ha.
Tamam Cihangir, sakin ol.
Ya şimdi Neslihan deyince de bak aklıma geldi. En çok onu özleyeceğim biliyor musun? Saçını, kokusunu, dudaklarını.
Lan kes sesini, oğlum seni öldürürüm burada bak.
Tamam Cihangir, sakin ol. İstediği bu zaten, görmüyor musun?
Kızcağızı dinlesen iyi olur. Senin bu ekipte olmana çok şaşırıyorum biliyor musun? Hem sinirine hakim olamıyorsun, hem de daha gözünün önündekini bile görmüyorsun.
Lan seni.
Cihangir tamam, sakin ol.
Duymuyor musun neler söylediğini?
Duymuyorum. Sen de duyma. İstediği bu zaten. Hadi geç otur yerine. Hadi. Cihangir.
Şimdi rahatladım işte. Şimdi rahatladım.
Kızdı.
İstanbul Kontrol, konuşan Şahin Miral. Hedefle temasımız var. Yaklaşmaya devam ediyoruz. Gökyüzünde vatan nöbeti başlıyor.
Her an her şey olabilir biliyorsunuz değil mi? Sınırı geçmeden daha beni almış sayılmazsınız.
Her şey bitti Gökhan. Sen ikna olsan da olmasan da.
Bence o kadar da emin olma.
Şahin 1-6 konuşuyor. Türk hava sahasına girmiş bulunmaktasınız. Vatan semalarına hoş geldiniz. İnişinize kadar Türk Hava Kuvvetleri'nin kanatları altında olacaksınız.
Emin ellerde olduğumuzu bilmek güzel.
Efendim?
Hava kuvvetlerinden haber geldi. An itibariyle hava sahasına girmiş bulunmaktayız. Ekip de tahliye bölgesine vardı. Yani şimdilik her şey yolunda.
Güzel. Senden ufak bir ricam daha olacak.
Ne diyordun sen demin? Her an her şey olabilir miydi? Öyle bir şeydi galiba, değil mi? Bak duy bakalım şimdi neler oluyor.
Ben Neslihan Erdem Soy. Bu başarılı operasyondan dolayı sizleri tebrik etmek istedim. Türkiye Cumhuriyeti topraklarına hoş geldin Gökhan Kargı.